Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Son haftalarda kripto para piyasasında dikkat çeken gelişmelerden biri de Solana'nın fiyat hareketleri oldu. Solana Ethereum ETF söylentileri sonrası 163,38 dolara kadar geriledi ancak kısa süre sonra toparlanarak 168,42 dolara kadar yükseldi. Bu volatilite yatırımcıların gözünü tekrar Solana'ya çevirdi ve birçok kişi Solana'nın yakın gelecekte 200 doların üzerine ulaşıp ulaşamayacağını merak ediyor. Peki Solana 200 doların üzerine çıkabilir mi? Gelin hep birlikte bakalım. Solana fiyatında 15-22 Mayıs döneminde görülen dikkat çekici yükselişin ardından göze görülür bir düşüş yaşandı ve bugün duraksamış olsa da yatırımcıları tedirgin etmeye devam ediyor. Bir diğer yandan Solana Mart ayında ortaya çıkan zirve performans seviyesini işaret eden 187,39 dolara kadar da yükseldi. Ancak daha sonrasında fiyat geri çekildi. Bloomberg analistleri tarafından daha önce SEC'ten gelen birkaç habere bağlı olarak ETF onay şansı %25'ten %75'e yükseltilmişti ve yaşananlar da bunu takip eden bir süreçti. Bu dönemde Solana fiyatı 163,38 dolara kadar geriledi. Bu sürecin ardından Sol fiyatı düştüğü bu seviyeden yeniden yükselişe geçti. Sol'un market hacmi bu süre zarfında 75 milyar dolara yükselirken bir diğer yandan 24 saatlik işlem hacmi yaşanan düşüş sonrası 1,9 milyar dolar seviyesine kadar geriledi. Ethereum ETF tarafında verilen onayın ardından Solana Post doğrulayıcıları tarafında da gelişmeler yaşandı. 20-24 Mayıs tarihleri arasında 3,5 milyon Solana token'ının stake'inin bozulmasına yol açan bir stake bozma çılgınlığı da yaşandı. Stake'i bozulan bu solların değeri şu anda 594 milyar dolardan fazla değere sahip ve mevcut stake edilmiş sollar 365,3 milyonla sınırlanmış görünüyor. Peki Solana için sırada ne var? Solana bu haftanın ilk günlerinde ortaya çıkan aşırı alım sürecinin ardından bir düzeltme bölgesine girmiş görünüyor. Ethereum ETF için çıkan onayın ardından Solana bir satış baskısıyla karşı karşıya kaldı ve bu durum fiyat düşüşüne sebep oldu. Bunun yanı sıra Solana fiyatı dünden bu yana yükselişini de sürdürüyor. Bu yükselişin Ethereum ETF tarafında sis perdesinin tam anlamıyla aralanmasının ardından daha da dikkat çekici bir hal alabileceği düşünülüyor. Bir diğer yandan kripto balinaları ve kurumsal yatırımcılar piyasadaki talebi dikkate alarak Bitcoin ve Ethereum'un ardından en büyük kripto para birimlerinden bir tanesi olması sebebiyle Solana ETF üzerine yorumlar yapmaya başladı. Analistler Solana'nın ilerleyen dönemde 216 dolar seviyesine yükselebilmek adına fiyatında bir geri çekilme yaşanabileceğini belirtiyor. Tabi Solana'nın 216 dolar hedefine ulaşması da birkaç faktöre bağlı. Solana yüksek işlem hızı ve düşük maliyetlerle öne çıkan bir blockchain platformu, teknolojik gelişmelerin devam etmesi ve daha fazla projenin Solana blockchain'ini kullanması Solana'nın değerini arttırabilir. Öte yandan kripto para piyasaları genel ekonomik koşullardan ve küresel finansal piyasaların durumundan büyük ölçüde etkileniyor. Küresel ekonomi istikrarlı olduğunda ve kripto paralara olan ilgi arttığında Solana gibi güçlü projeler daha yüksek değerlere ulaşabilir. Olumlu regülasyonlar ve yasalar da Solana'nın fiyatını olumlu etkileyebilirken olumsuz düzenlemeler piyasada baskı yaratabilir. Tabi olumlu haberler ve artan kullanım alanları da Yatırımcı talebini artırarak Solana'nın fiyatını yukarı çekebilir. Günün sonunda Solana'nın teknolojik altyapısı, mevcut adaptasyon seviyesi ve piyasadaki genel eğilimler göz önüne alındığında bu hedefin ulaşılabilir olduğu söylenebilir. Ancak kripto para piyasalarının doğası gereği volatil olduğunu ve her zaman riskler içerdiğini de unutmamak gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.